Alanya Emlak Takip Ahmet Yüksel'den. GAZİPAŞA KORU'da SATILIK 1400 metrekare villa arsası, doğa ve vadi manzaralı. Gazipaşa'nın en değerli bölgelerinden biri olan Koru Mahallesi'nde yatırım ve yaşam için ideal bir fırsat sizleri bekliyor. 1400 metrekare büyüklüğündeki villa arsası hem konumuyla hem de sunduğu imkanlarla öne çıkıyor. Arsamızın özellikleri: Kadastrolu tapu, 2,5 kat imarlı, komple vadi ve doğa manzaralı. Villa, bungalov ve taş ev yapımına uygun. Su, yol ve elektrik sorunsuz. Çevresinde yerleşim alanları ve villalar mevcut. Konum avantajları: Gazipaşa merkeze 4 kilometre, Koru sahile 2250 metre, Gazipaşa Havalimanı'na 9 kilometre, Alanya merkeze 47 kilometre. Doğayla iç içe, huzurlu bir yaşam arayanlar veya geleceğe değerli bir yatırım yapmak isteyenler için kaçırılmayacak bir fırsat.